Merhabalar, ben Serpil Asiltürk. Ee, Barış Hocam'ı yaklaşık iki senedir sosyal medya hesabından takip ediyordum. Ee, Bundan beş ay önce de kendisiyle birebir tanışma fırsatım oldu. Ee, Kendisiyle konuştuktan sonra e, eşimle beraber oğlum için hızlı okuma eğitimi almaya karar verdik. Ee, Oğlum bu eğitimi almadan önce e, dakikada yüz elli kelime okuyabiliyorken hızlı okuma eğitimi aldıktan sonra e, dakikada yedi yüz elli kelime okuma hızına ulaştı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı bursluluk sınavında e, oğlum kırk dakikada yüz soru çözerek burs almaya hak kazandı. E, oğlum L G S adayı, e, yine L G S sınavına kadar Barış hocamızdan destek almaya devam edeceğiz. E, oğlum Deniz Asiltürk'ü tebrik eder. E, bu başarıya ulaşmamızı sağlayan Barış Balcı hocama değerli katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ederiz.